Abi, herkes erkenden uyudu mu? Çıt yok.
Bir dakikayla kaçırdın.
Neyi?
Şenliği. Gelsene. Uzun zamandan beri abi kardeş seninle dertleşemedik.
Benim bu aralar pek bir derdim yok.
<laughs> Cennette o zaman her şey yolunda ha?
Ben bu evde herkesin her şeyi bildiğini bazen unutuyorum.
Oğlum, aşk dediğin gizli bir duygu değil ki zaten. İlla ki adamı ele verir aşk. Dilin sussa gözlerin konuşur. Ha bak, kadınlar öyle değil ama. Onlar gizlenmeyi çok iyi biliyorlar. Aşıkken aşık değilmiş gibi yaparlar. Aşık değilken de aşıkmış gibi. Ancak çok şanslı adamlar dürüst kadınlarla karşılaşır.
Senin gibi yani. Arzu, bu adam hala sana deli gibi aşık. Kıymetini bil. Hadi iyi geceler, ben kaçtım.
İyi geceler.
Keyif alıyorsun değil mi? Hoşuna gidiyor bu kepazelik. Senin gibiler için demişler demek ardamarı çatlamış diye. Ver şunu, yeter artık.
Bırak. Sızana kadar içeceğim, tamam mı? Başka bir halt edemiyorum çünkü elim kolum bağlı. Şirket hakkım için, kızım için susup beklemem gerek.
Kızını çok düşünüyormuşsun gibi konuşma karşımda. Komik oluyorsun.
Kızımı önemsememiş olsaydım yıllar önce seni boşamam gerekirdi. Biliyor musun? Nereden bileceksin? O gün hayatımın en mutlu ve en mutsuz günüydü. Melisa'nın doğduğu gün. Kızım olmuştu. Baba olmuştum. Ama sevdiğim kadından değil. Sevmeye çalışıp ama bir türlü sevemediğim kadından çocuğum olmuştu. Doktor o gün sana bir daha çocuk sahibi olamayacağını dediği zaman o kadar mutlu olmuştum ki. Çünkü istesen de artık ayağıma bir daha pranga takamayacaktın. Senin gibi bir kadına bir çocuk bile fazla.
Yeter artık, ver şunu. Çok ileri gidiyorsun sen.
Senin gibi kadınlar doğurmamalı Arzu.
Cavidan mı demeliydim?
Yeter!
Kendi bacağına şişeyi kırıp saplayan manyak bir kadın çocuk sahibi olmamalı diyorum. Anladın sen beni. İyi geceler karıcığım.